Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. altı Ocak iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Ocağın altısında yaptık. Tam gaz ilerliyoruz ocakta. Nasıl? Acı var mı? Acı yok. Yeni yıla girdik ya, ne acısı olsun. Artık yeni yıl mı bize girdi bilemiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor memlekette? Vallahi her şeyin sayısı, yani rakamı artıyor. Rakı üç yüz elli lira civarında bir para olmuş. Biralara inanılmaz zam gelmiş. Koronavirüs davasına geldiğimizde ise bugün açıklanan, yani dünkü rakam altmış altı bin. altmış altı bin dört yüz altmış yedi. Yani düşünün, her şeyin <laughs> fiyatı artıyor. Koronavirüslü hasta sayısında da artış var. Ya bu yılbaşı haftası geçtiğimiz hafta yirmi yirmi beş bin dolayında dolaşıyordu. altmış altı bin, üç katına çıkmış demektir. Hmm, inanılmaz bir artış var. Yani her şeyin fiyatı arttığı gibi koronavirüs hastalarının da sayısı artıyor. Diyeceksin abi nasıl bir orantılama yapıyorsun? Ne bileyim, memlekette sayısı düşen hiçbir şey yok ki. E, dolar da yükseliyor, euro yükseliyor, hasta sayısı yükseliyor, enflasyon yükseliyor, benzinin fiyatı yükseliyor, ekmeğin fiyatı yükseliyor, sütün fiyatı yükseliyor. Yani hep yükseliş var, hiç düşüş yok. Hani yükselmek iyi midir, kötü müdür tartışmalı. Maaşlarda yükseliş var mı? Matematiksel olarak hepsinde de yükseliş var. E, artışlar var. Evet, gördüğünüz gibi memleket iyi yolda. Her şey daha iyiye doğru gidiyor. Yükseliş iyi bir şey demek ki. iki bin yirmi ikiye yükselişlerle girdik. Kaç gündür söylüyorum yani. Ya biraların fiyatları ne olmuş öyle, dışarıda bir tane boş ver, evde bir tane bira içemeyeceksin, rakıyı alamayacaksın. Yani zaten hükümet de diyor ki alkol içmeyin diyor. Alkol bütün kötülüklerin anasıdır. E, ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz der eskiler. E, ne yapalım? Herkes kendi alkolünü, içkisini imal ettiğinden dolayı da inanılmaz bir vergi kaybı yaşanıyordur belki. Öyle ki bazı viskilerin fiyatları inanın bana rakıdan daha ucuz. Yani ithal viski yerli imalat rakıdan ucuz. Nasıl bir vergi oranı varsa bunda anlatamam. Sigarada bile yüzde üç yüz vergiden bahsediyorlar. Yani olabilir mi? Olamaz canım yani. Şimdi yirmi dört lira sigaraya veriyorsun. yüzde üç yüz olsa dörde böl. sekiz yok, üç kere sekiz otuz iki yapar. Yok, altı. altı lira mı bir sigara paketinin maliyeti memleket dahilinde? Zannetmiyorum, değildir.
Pek inandırıcı gelmiyor. Neyse, sigaraya zam geldi, içkiye zam geldi, ona zam geldi, buna zam geldi. Umut ediyorum maaşlara da zam gelecek. Asgari ücrete yüzde elli zam geldi. Bugün faturalar geldi. Doğalgaz faturaları da yükselişte. Su faturaları yükselişte. Elektrik faturaları yükselişte. Ulaşım faturaları yükselişte. Ya düşünsenize, Taksim'den Kadıköy'e on liraya geliyordum dolmuşla. Taksim Kadıköy dolmuşu on liraydı. Şimdi on lira, on dört lira oldu. yüzde kırk zam geldi. Her şey yükselişte. Bir bizim kafamız yükselemiyor. Hep ayılıyoruz. Eskisi gibi kafamız güzel de olamıyor. Ne bileyim ben, komedi, komedi bunlar. Komedi dünyasından bahsediyoruz işte. Memleket yükselişte. Uçuyoruz derken Cumhurbaşkanı doğru söylüyor. Memleket uçuyor gidiyor. Nereye? Bilinmeyene. Şaka bir yana, yani konuşulacak bir mevzu mu değil. Şimdi yarın zaten <clears throat> canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Canlı yayında konuşuruz neler oluyor, neler bitiyor hayatta. Fakat bu arada kafama takıldı bu K P P S, yok K P S S, K P P S değil, Kamu Personeli Seçme Sınavı. Burada bir yolsuzluk olduğundan bahsediliyor. Şaibelerden bahsediliyor. Adam sınavda en yüksek puanı alıyor, mülakatta eleniyor. Şimdi bu mülakatı kim yapıyor, neye göre yapıyor, nasıl yapıyor, niye eliyor, bunlar tartışmalı. Yani adam düşün, tam sınırda yetmiş puan almış, kazanıyor ve kamu personeli oluyor. Sen doksan puan almışsın, yüz tam puan almışsın ama olamıyorsun. İşte bunun üzerine bazı tartışmalar var. Bunun da yarınki canlı yayında konuşuruz sizle. Sadece haber vereyim dedim. Ee, yarına mevzuları <laughs> toparlamaya çalışalım. Bu K P S S mevzu enteresan bir mevzu. Birçok kardeşimiz işe girmek için K P S S sınavına giriyor. Tamam, kazanıyorlar. Alınlarının teriyle. Fakat sonuçta yani düşünsenize, e, geleceğiniz bir tane e, belki de ezik büzük egosuna yenilmiş bir adamın dilinde. Çok garip bir durum. Bunun bir denetlemesi, düzenlemesi yok mu? Tartışmalı. İşte diyorlar da ki bunlar kayıt altına alınmıyor mu? Ne soru sordu? Nasıl eledi? Herkese aynı tarz sorular mı soruluyor? Şimdi burası devlet malı, deniz yemeyen domuz dizayn olduğu için adam istediği soruyu sorabilir sana. Ama bir şirkete gireceksen, mülakata gireceksen, inan bana adam senin yani o işte kalifiyeysen işe girmen için elinden geleni yapar. Neden? Şirketin geleceği için önemlisin. Ama bizim devlette, bizim hükümette, hükümet için önemliysen, eşin, dostun, e, amcan, dayın varsa tamam, sen o işe gir. Hayatının sonuna kadar orada çalış, emekliliğini al, götü kurtar dizayn. Ama senin e, amcan, enişten, dayın, bir tanıdığın yok, eşin, dostun yok.
Dünyanın en kalifiye elemanı olsan da sen bu adamlarla alakalı değilsen sen bu işe giremezsin. Neden? Girmesi gereken insanlar var. Sen kimsin? Gibisinden. Onun için de gençlerimizin önünü tıkayan bu K P S S mülakatları, ya bu tam puanlı bir genç elenmiş işte o. Düşünün yani. Mahkemeye gidecekmiş galiba. Bilmiyorum mahkemeden bir sonuç çıkar mı? Yani geleceğinizi katlediyorlar, hayatınızı karartıyorlar. Kim karartıyor? İşte mülakatta karşınıza çıkan. Biz de hayatımızda birkaç sefer mülakata girdik. Problem yaşadık mı? Hayır, yaşamadık. Benimki tabii K P S S gibi değildi. Yani farklı şeylerdi. Mülakat çok enteresan bir şey. Kim kimi denetliyor, sana ne sorusu soruyor, neyi ölçüyorlar mülakatta. Hep tartışmalı. Bu K P S S'yi burada keselim. Yarın konuşmak isterseniz bu mevzudan bahsederiz ama uçuyoruz, bunu unutmayın. Her şey yükselişte. Neden? Çünkü bunu hak ediyoruz, bunu yaşıyoruz. Siz de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin. Zaten yaşıyorsunuz.